Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Microsoft Visual C artı artı Runtime Library ile ilgili hatalar alıyorsanız bugünkü videomuzda bu konuya değineceğiz. Bu hatayı nasıl kaldırabiliriz ya da bazı programlar çalıştırdığınızda bu hatayı verebilir. Bu hatanın önüne nasıl geçeriz, bunu anlatacağız bu videoda. Öncelikle biraz bu hatadan bahsedelim. Windows gezgini açıldığında rastgele bir çalışma zamanı hatası oluştu gibi bir hata verir. Açıklaması bu şekilde. E, bu soruna hatalı bir Visual C artı artı Runtime Library veya Runtime kullanan belirli uygulamalar neden olabilir. Uygulamalar ya da programlar neden olabilir. Bu sorunu düzeltmek için ise yeniden yükleyeceğiz C artı artı Runtime'ı. Yeniden yükleme yapacağız. Windows güncellemelerini çalıştıracağız. Ve buna engel olan birkaç tane uygulamayı da kaldırmış olacağız yapacağımız işlemle. Bu video Windows on, Windows sekiz, Windows sekiz bir, Windows yedi işletim sistemlerini çalıştıran bilgisayarlar, dizüstü bilgisayarlar, masaüstü bilgisayarlar ve tabletler için geçerlidir. Tüm büyük bilgisayar üreticileri için de çalışır arkadaşlar bu uygulama. Asus, Toshiba, Dell, H P fark etmez. Herkes yapabilir. Şimdi asıl konumuza geçelim. Nasıl yapacağız bunu arkadaşlar? Ara butonuna gelip C M D yazıyorsunuz. Ondan sonra komut istemini yönetici olarak çalıştırıyoruz. Administrator olarak. Ee, gördüğünüz gibi Sistem otuz ikinin içinde Administrator olarak açtık. Daha sonra açılan ekranda bu söylediklerimi yazacaksınız. B C D B C D edit, bir boşluk bıraktım, slash, daha sonra set yazdım, bir boşluk bıraktım, büyük harfli büyük I, inc, increase, büyük harfli bu sefer U bitişik yazıyorum burayı, user, büyük V ve büyük A yazdım. Bir boşluk bıraktım. yirmi sekiz çift sıfır yazdım daha sonrasında arkadaşlar. Bunu yazıp Enter'a tıkladığınızda işlem başarıyla tamamlandı gibi bir, bir mesaj dönecektir size. Ve hatanın önüne geçmiş olacaktır büyük ihtimalle. Ee, bu yazıyı açıklama kısmına bırakacağım. Direkt kopyala yapıştır yapabilirsiniz burada arkadaşlar. Sistem otuz ikinin içinde kopyala yapıştır yapabileceksiniz. Şu an Enter'a tıklıyorum. İşlem başarıyla tamamlandı dedi. Ve bu hatayı almamamız gerekiyor arkadaşlar. E, alıyorsanız bilgisayarınızı yeniden başlatıp tekrar deneyin. Muhtemelen sorun giderilmiş olacaktır. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.